Böyle.
Bu en güzel örneği, bunların peynir için de geçerli olacak. 28 günde üretim süreci.
Kendi sektöründeki ürünleri işlemesi, bir ettiğim hibritleme konusu bizim için çok önemli.
Projemiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah Bismillah.
Ülkemizde ilk defa gıda sanayine yönelik bu kapsamda ve geniş imkanlara sahip bir altyapı kazandırmayı başarmış oluyoruz. Bu tesis ve platformla gıda ve içecek sektöründe Ar-Ge ve birlikte geliştirme kültürünün artması, katma değerli ürünlerin geliştirilmesini arzu ve temenni ediyoruz.
Her yıl 2000 yeni firma dahil oluyor. Bunun yanında geography, and we will face the same challenges. Platform. Here in Turkey.
Şu anda içinde bulunduğumuz alan hazır yemek alanı. Birçok aslında konserve yemek olarak düşünebilirsiniz burayı. Ama burada farklı bir ambalaj tipiyle birçok ürünü, klasik Türk mutfağındaki ürünü konserve haline dönüştürebiliyoruz. Sağ olsun.
Birlikte öğrenecekler ve birlikte geliştirecekler. Bir diğer başlık da burada girişimciler de yer alacaklar. Yani burada 18 tane sanırım bildiğim kadarıyla kuluçka merkezi var, ofisi var.
Birlikten güç doğar mantığıyla beraber biz burayı özel sektörün hizmetine açtık ve TÜKÜB'le beraber çalışarak yeni ürünler geliştireceğiz. Ülkemize katma değer yaratacağız diyebilirim. Büyük firmalar bizim buraya gelerek ufak denemelerle beraber sorunlarını çözme imkanı bulabilirler.
Gerçekten sözde kalmayan gerçek bir sanayi ve bilim işbirliği diyelim. Çünkü Türkiye'nin gerçekten buna ihtiyacı var.
Projede çok güzel aslında altyapı yatırımları ve proje çalışmaları olacağını da biliyorum. Bu anlamda özellikle gıda sektöründeki KOBİ'lerin, büyük işletmelerin de birlikte çok olumlu ve güzel projeler gerçekleştireceğini de düşünüyorum açıkçası.